Merhaba Leyuha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Snowman'den Da Bomb adlı M V izleyeceğiz. Garip. Yani M V'nin ismini farklı buldum. Da Bomb. Da Bomb ne demek acaba? Böyle bir yazsam. The Bomb. Çıkmıyor. Da Bomb. The Bomb. Da Bomb gibi bir şey sanırım. Anlamadım. Evet abi, Snow Man yine üç milyon abone doğru gidiyor bu arada ve adamlar sürekli yeni bir şeyler çıkartıyorlar. Yani yeni bir şey çıkarmakta üstlerine yok yani bence. Hmm, en son ne izlemiştik? Danger Holic izledik. üç hafta önce çıktı yani bu M V. Yani bir durun değil mi? Bir bismillah yani. Maşallah diyorum abi, adamlar adamlar limitsiz çalışıyor ya. Durmadan çalışıyorlar yani. Neyse, dilerseniz geçelim abi, izleyelim. Daha fazla Snow Man hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Ona göre kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. What? Ne oluyor oğlum bir anda? Bizim oralara gittik arkadaşlar. Bizim oranın müzikleri mi? <laughs>
Yeah, yeah, keep it on, I want it.
Wow, hiç beklemiyordum lan böyle bir şey. Ne oluyor ya?
Yeah, 知りたい限界。 Yeah,
Biraz zayıflamış sanki.
アウトは見ない。尖ら
He's lost a little bit of weight, I guess.
せるスピリット。 Yeah, Up down 苦悩と栄光の日々はオフロー
Bütünü bayağı beğendim ha, akıyor gidiyor.
ドクリスサカスのよう。アウェルなきこと言う暇などない。誰がプレミ
Ah, liderin havası da farklı ha. Kakkoyi.
アン俺だろ everyone。
Lider. Wow. Wow, oğlum bu sahneler ne böyle? Wow. Solo sahneleri olması falan muhteşem bu arada. Ben bir ara hatta demiştim solo sahneleri falan olsa çok daha iyi olabilir, göz görebiliriz falan diye. Farklı olabilir diye. Olması hoşuma gitti. Wow. Okay. Wow, sesten wow. Da. Adam her konuda çok yetenekli ya. What? Wow, he's so cool. And that's vocal. Wow. <laughs>
飛べるはずまで moving moving 望むなら just do
Sese bak lan. Magne'nin böyle sesi mi vardı?
The boom.
Wow, arkadan da müziğin hızlanması.
いけるならほら moving moving
Oh yeah. Oh yeah.
フキフキ
Ne? Fıkı fıkı fıkı. Evet. O da different voices. Wow. Bu çok iyi. Bizden biri mi acaba ya? Öyle olması lazım sanırım. Emin değilim ama. Wow, solo sahneler fena.
時は常に昨日の慢性今がパーフェクトならば
Okey. Wow, ışık, saç stilleri falan böyle eklentiler falan muazzam duruyor.
調子どうとかマジははいつもクールが俺じゃん。
Ha?
Check this out. 時間は平等に決してストップしない like a try out どう生きるかよ
Wow. Çok güzel lan. Bayıldım bu arada ya. Herkesin böyle sahnelerine.
りどう
Aradığım şey buymuş ya. Böyle ihtiyacım olan şey buymuş yani.
満足するか。
Yine her şey mükemmel de böyle bir şey ihtiyaç duyuyormuş. Remember. Wow. Oh, that's so tense.
いつだって I get away yeah.
Wow. Wow. Klip bayağı iyiydi.
Oo, fıkı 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 fıkı. <laughs> Allah'ım. Vay, yüz ifadesi. Vay. Nice. Oo, oo. Boom. Ah, makinemiz çok iyi gözüküyor ya. Maşallah. Allah nazardan saklasın abi. <laughs> Neyse arkadaşlar, videonun sonu diyelim. Daha fazla istiyorsanız Snow Man hakkında video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın demek istiyorum. Görüşmek üzere. Bye. Bye.